Çok günler olduydu. Maça gidemedim maalesef. O
Olduydu. Vallahi diyorum çips gibi konuşuyor ya.
atmosferi yaşamak
Sneijder'ı da aç lan, niye taraf tutuyorsun? Fenerliyim. <laughs> Sneijder oğlum bayağı önce gelmedi mi Sneijder?
istiyordum her zaman. Şimdi nasip olacak. İnşallah seyirciler geldiğinde onların atmosferlerini,
Sneijder. Sneijder bayağı önce gelmedi mi oğlum?
desteklerini heyecanla bekliyoruz. Her zaman annem demişti, ne olursan ol, yani nereden geldiğini asla unutma diye. Ben de elimden geldiği sürece kendim olmaya çalışıyorum. Tabii bazı günler olur, insan yorgun olabilir, sinirli olabilir, yanlış tepki verebilir. Karşı tarafta yanlış düşünebilir. O yüzden ben kimseyi kırmamaya çalışıyorum. Elimden geldiği sürece de yani sadece aileme, arkadaşlarıma değil, herkese yardım etmeyi seviyorum.
Ay.
15 yaşındaki Mesut'a aynısını derdim. Aynı yolda
İmza töreni diyor.
TV ailesi olarak
Sık sık Fenerbahçe ile olan
Hocam Fenerbahçe Başkanı Ali Koç şampiyon.
sevgisini, sevdasını, işte çocukluk zamanındaki Fenerbahçeliğini değişik değişik yerlerde sık sık dile getirdi.
Şöyle bir valla başkanımız oturalım da.
Biz bu hikayenin
Boğaz'ın en şanlı, görkemli ve cesur spor kulübü.
başlangıç tarihi olarak Mesut'un evlilik gününü, yani düğününü alıyoruz. 7 Haziran 2019. Tanışmadığımız için beni çağırmamıştın. Ama o gün dünya evine
Mesut abinin baby'si mi? Vallahi mi lan, çocuğu var değil mi? <clears throat>
girdiler. Büyük aşkıyla, aşkını evlilikle
Abi.
Allah uzun ömür versin. Allah karadan kazadan saklasın. Allah mutlu etsin.
Vay teyzeme bak.
Televizyonda Erişit dedi ki şu dedi, Mesut Özil dedi. Uçaktan iniyor dedi. Hepimizin çocuğu. Sadece o sizin bizim değil, hepimizin.
İşte böyle. Hışıroğlu köyünden bir ailenin çocuğu olan Mesut Özil, 15 Ekim 1988'de Almanya'da dünyaya gözlerini açtı. Futbola olan yeteneğine asla ihanet etmedi, her zaman çok çalıştı. Gencecik yaşında Schalke'de, Werder Bremen'de, Real Madrid'de, Arsenal'de forma giyerek
Oo harbi lan, Real Madrid'de de oynamıştı değil mi? Harbi ha.
muhteşem bir kariyer inşa etti.
Arsenal ve Real Madrid olay zaten. Vallahi gidişat 10 numara olmuş söyleyeyim ben. Sürekli bak takımlar gitgide yükseliyor. Oradan sonra Fenerbahçe.
Yetenekleri, duruşu, işine saygısıyla, kırdığı rekorlar, kazandığı kupalar, madalyalar ve başarılarla tüm dünyanın gündemine giren
En tepeye geldi şimdi. Neye gülünüyor ben onu anlamadım. Olur.
Ya Mesut'un gelmesi Avrupa'da çok başarılı yaptı ya bize.
Ya yo yo. Yo yo Eray yo yo biz bir şimdi o Avrupa şey kupalarını bir alalım, tamam mı? Dünya global birincisi o dünyada yönetim kupalarını bir alalım. Ondan sonra bu alın burayı bir klip alın şurayı.
Kemal, sana bir soru.
Şurayı bir klip al. Ha Eray söyle.
Kaç tane bu hani şeylerde globalde kupa alınıyor? Neler var mesela? Söylesene onları.
Copa de Libertadores
Hani o ne amına koyayım? Tövbe bismillah.
pezevenk. Kuzey Amerika'yı da takip ediyoruz.
Orospu ne diyorsun?
Avel herif.
Kuzey Amerika ne?
MLS var Amerika.
MLS.
Ondan sonra Avrupa Dünya Şampiyonluğu. Ondan sonra UEFA Cup.
Hayır, ona da öyle. Ona da öyle değil.
Ha isimlerini söyleyeyim. UEFA Şampiyonluğu var.
Asiktir, evet.
Ondan sonra Turkcell Süper Ligi var. Turkcell Süper Lig.
Turkcell Süper Lig kalkalı anasını sikeyim. Spor Toto oldu. Geçti.
Nasıl yani lan?
Oğlum Spor Toto Süper Lig şu an.
Allah Allah.
Ha.
Ben Turkcell'ciyim aga. <laughs> Ben o dönemi takip ediyorum daha. Tuncay Şanlı oynamıyor mu şu an? <laughs> Semih giriyor 80 artıda.
<laughs> Adam çoluğa çocuğa karıştı.
Ben öyle biliyorum yani. PTT Lig, Türkiye Kupası, o Premier Lig falan onları sormuyor bu. UEFA gibi soruyor, anladın mı?
Yok, onu sormuyorum.
Sonra en büyük de şampiyonluk var. Direkt şampiyon. Anladın mı?
UEFA Şampiyonlar Ligi var işte.
Atladı ya delimine. <laughs> O var.
<laughs> Ulan atladı atladı.
Atladı oğlum. O var işte en yüksekte.
Yapıyor böyle delimine hepinize.
<laughs> Kemal özüne dön, sen Adana Demirsporlusun. Oğlum ben Mersinliyim lan. Mersin Manyolu.
Arkadaşlar bu orospu hangi takım daha iyi transfer yaparsa o oluyor. Bir ara Sneijder'i tutuyordu. Galatasaraylıydı amına koyayım bu.
Schneider oğlum. Manyak mısın? Okumasını da düzgün yap.
Ya Mesut Özil, Mesut Özil mi? Ne amına koyayım bu?
Yo Mesut Özil Türkçe oğlum. Dvopa. Mesela bak. Oğlum bende de şu pronounce var ya, bende de efsane bir şey ya.
Tamam Mesut Özil Alman ama ne yapalım? Sendeki o aksan iyi kanka.
Öyle kardeşim. Drogba. Söyle mesela, hemen ben sana söyleyeyim. Futbolcu Messi. Aynen öyle bak. O aksana göre, oranın şeyine göre okurum yani. Tabii oğlum.
Mesela İspanyol'dan bir şey, Ramos desene mi? Sergio Ramos diyor belki de. O aksanla söyle ama mesela.
Sergio Ramos. Sergio Ramos.
Niye?
Sevgisini kazanan, gıptayla takip edilen bir dünya yıldızı oldu. Gözünü açtığı bu dünyanın kupasını kaldırdı.
Ben bugün şata oldum beyler.
Bu büyük yıldız yaptığı yardımlar, dokunduğu
Gördün mü? Ronaldinho'nun kupasını almış, gördün mü?
hayatlar, elinin değdiği yaşamlarla toplumun, çocukların kalbinde çok özel bir yer edindi. Mesut Özil köklerini de unutmadı ve zirveye çıktığı o yerden bir güneş gibi köyüne, ülkesine doğdu, Fenerbahçe'sine kavuştu.
Vay. Vallahi hayırlı uğurlu olsun ya. Vallahi Türk futbolu yeniden şöyle bir transferlerdir, işte altyapılardır falan. Bir coşsun, yeniden takip edelim. Ben mesela bir iki yıldır doğru düzgün izlemiyorum.
Vallahi be doğru ya.
Harbiden şöyle bir coşsun, patlasın da. Hani kimin yardımı kimin şeyi orasını hiç bilemem ama ben vallahi güzel bir Galatasaray izlemek istiyorum. Güzel bir Galatasaray Fenerbahçe derbisi izlemek istiyorum.
Allah'ım biz de istiyoruz.
Böyle nasıl biliyorum, böyle 0-0 bitmesin de 1-0 bitme, böyle eski 3-2 bitsin, anladın mı? 3-1 bitsin, 2-1 bitsin, o çekişmeyi istiyorum ya.
Doğru diyor. Vallahi doğru diyor. Bir maçlar böyle bir hani şey olsun ya.
Volkan abiyle Sabri'nin böyle birbirine sen mi kazanacağım ben mi kazanacağım demesini istiyorum ya. Allah Allah. Efsane aynen öyle. 4 büyükler. 5 olsun, 6 olsun, 7 olsun, 8 olsun. Eskiden öyle bir şey var mesela. 4 büyük denirdi, anladın mı mesela? Büyük derbi. Ayıp Kemal, bizi saymadın. Kimi saymadım lan? Schneider'in Fener ağlama demesini istiyoruz. Bak işte. Biz ne diyoruz, adam ne diyor ya. Başakşehir, Beşiktaş. Oğlum siz anladınız zaten. 4 büyük deyince anladınız zaten yani. Vallahi diyorum ya. Gittik sardık, NBA'ye sardık bak, Amerikan ya basketine sardık ya. Çekişmedir, şeydir, şudur budur. Orada da baba King James, King James, yemin ediyorum o da artık moral bozuyor. Biraz az oyna ya, biraz bir dur. Alper Biçen geldi efendim diye. Alper buradan King James'e, Alper buradan King James'e sesleniyorum ya.
Bu adam basket deyince nasıl oluyor?
Biraz bir dur tamam ya, oynadın hadi tamam oldun ya, Goat diyelim ya, sana da Goat diyelim artık yani. Anlamıyorum ki ya.
Kemal, Mesut abinin bu arada şu videosunu izledin mi lan sen?
Ne ya?
Dans etti mi?
Adam attım oğlum, adam sevinçten amına koyayım. Yüzü gülüyor şu an.
Keçi diyelim ya. Keçi diyelim tamam ha, tamam diyelim ya. Triggerlıyım Alper'i dur. Ya bir de şunu da bilmiyor yani. Ne kadar oynarsan oyna bir Michael Jordan'ın da yanından geçemezsin.
MJ diye de bir gerçek var yani, bunu da söyle.
Bu Jordan basketçi miydi lan?
Delirsin bizi. Yok şeyci, tenisçi o, tenisçi.
Oğlum şey değil mi? Tekstilci amına koyayım, kıyafetleri var.
He, adam ya senin kafanı sikeyim ben ya. Vallahi billahi. Hani ben salağım, sen benden daha salaksın ya.
Sen Jordan markası tekstilci mi zannediyorsun lan adamı?
Ne Tom Ford'da araba sanıyordum ben, o da şeymiş.
<laughs> Orospu ya. Salak.
Kemal attı maç lan.
Bunu bana yollasanıza modlar. Bunu bana yollayın ben.
Ya oğlum dur, adam geldiğinde pişman oldu zaten, bir durun bir.
Mesut Özil'e hayırlı uğurlu olsun diye paylaşayım bir Insta'da bunu. Yollayın yollayın. <laughs> Çok iyi.